Merhaba. Yeni bir challenge'la karşınızdayız.
Balon, bardak ve pimpon topları var sadece.
Evet, ben şuraya kulemi hazırladım.
Anladığım kadarıyla bu da benim silahım olacak. Bu şekilde vuracağım.
Bu da benim sapanım. Karton bardak. Alt kısmını kestik. Balonu da kestik.
Üstünden geçirdik.
Ve böyle bağladık. İçine. Aynen. İçine topu koyacağız. Ve atmayacağım şimdi. İlk önce Ümit atacak çünkü. <laughs> Bakalım kaç tane düşürebileceksin tek atışta.
Ne kadar gergin ve şu şeyin ortada olursa o kadar daha iyi fırlatıyor anladığım kadarıyla. Evet. Mesafem burası herhalde.
Hı hı.
Başlıyorum. Tek atışta bir bardak devirebildim ben. Hani uğraşsan zaten yapamazsın. Hadi bakalım Sevcan, bakalım sen kaç tane vurabileceksin.
Hadi. Şöyle. Şöyle şöyle, çok pardon, çok pardon.
Tabii, tabii. Buyurun.
Ay.
O top herhalde bayağı bir aldı başını gitti.
Evet, aldım, topladım, yapamadım ya.
<laughs> Bu şeyin üstünde.
Ama zormuş yani. Nişan almak. Hadi sıra sende.
Hayır, benim tepkim de top geçtikten kaç saat sonra gelmesi. <laughs>
Hadi bakalım sen ne yapacaksın?
Tamam, sıra bende. Atiye.
Bu nasıl nişan almadır ya? Ben alamıyorum, yok.
<laughs> İyi nişancıymışım, benim de haberim yok.
Olmuyor.
Buyurun, buyurun. Ben dizeyim onları. Bir tane daha su vardı bunun.
O da uçtu.
Burada.
Evet. Sıra bende. Evet, muhteşem bir atış gerçekleştireceğim ve gerçekten <laughs> muhteşem.
Ayıp ama Sevcan, bu yaptığın ayıp.
Sadece iki tanesi ayakta kaldı. Ya alıştım alıştım, ısındım ısındım.
Topumu alıp geliyorum.
<laughs> Tamam. Gidelim.
Yedim. Bu da senin topun. Şimdi atacağım.
Ama kaç tane düşürdüğünü saydın mı?
Saymadım. Bir dakika. İlkinde bir, ikincisinde üç müydü?
O zaman beraberiz. 4-4. Ben de çünkü bu sefer de 4 düşürdüm.
Hadi bakalım. Gez. Göz. Arpacık.
3 tane daha yaptın. 10 olan kazanır.
Tamam.
Şimdi alıştım ya.
7.
Evet.
Hadi bakalım. Hepsini birden bir deviriyor.
Bakalım. <laughs>
Geç. Ay. Hepsini devirirsen sen kazanıyorsun ama ha. Allah'ım çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Git geri bir git biraz. Yaklaşmış iyice.
O nasıl yani? Nasıl?
Böyle bir şans yok.
Top geri sekti.
<laughs> Bu sayılmaz ama bu yıkılmadı.
Aa.
Kaç bu yıktın? 3 yıktın.
3 yıktım.
3 yıktım.
Öbürü yok. Top da yok. Ben bir bulayım geleyim. Sen de
Neyse bul gel. Çok gizli güçler var bu hatunu koruyan. Kesin. Bir dakika ya. 2 tane düşürmüş işte. 6 tane bardak vardı. Hepsi de burada. O zaman
6, 7.
7.
Umarım
Geç.
karavana olur. Allah.
Hadi bakalım Gürcük.
Oturamadım. <laughs>
Ready?
Şu tarafa şöyle. Şuralara. <laughs> Şuralara.
Senin gibi vurdururum, merak etme sen. Kapıdan seker oradan kameramana, sonra bana. <laughs> Ben kazan ama az öncekinde sen kazanmıştın. <laughs>
<laughs> 7, 8, 9, 10.
Az önceki challenge'da da sen kazanmıştın.
Kazandı. Kazandı. Bir tane daha atayım mı?
Güzel. Hadi at, hadi canım çekti, hadi at.
Bakalım bu sefer de karavana mı?
Hadi bakalım bu sefer nereye atacaksın?
Yani hadi.
Hadi.
Çocuk sevinsin.
Yazık sevinsin. Canı çekmiş.
Bir dakika, bardak yok.
Bardakları koyayım bir dakika. Al bakalım.
Yaparım. Yaparım. Ya az önce yine 2 tane ya. 2'den fazla gerçi yok. 3, 4 tane düşürdüm.
3 oldu.
4 tane düşürmüştüm.
3, 4, 3, 13.
Yani böyle bir oyun oynayabilirsiniz. Güzel sapan gibi kullanıp böyle. Birazcık alıştırma yapmak gerekiyor. Ben biraz zorlandım. <laughs> Ümit kazandı.
Evet, bu sefer de ben kazandım. Bir önceki challenge'da da sen kazanmıştın.
Evet, o zaman kahveler senden. Hadi görüşürüz.
Çok ayıp Sevcan. Yazıklar olsun. Bunları da atmıyorum. Bir sonra bir daha aynısını yaptığımızda yine senden acısını çıkartacağım bunun ben. Sevcan, makine bozuk galiba ya.